Güncel yorumda köşe yazılarını okumaya devam ediyoruz sevgili dinleyiciler. ZAMAN Gazetesi yazarlarından Ahmet Şahin'in yazısı var sırada. Artık toplumu geren üslubu bırakmak gerekmez mi? Seçimlerden sonra yeni bir devreye girerken artık toplumu cepheleştiren incitici üsluptan kaçınmak gerekir gibi geliyor bana. Zira kırıcı, incitici üsluptan şimdiye kadar hiç fayda gelmemiştir topluma. Kardeş insanlar arasındaki gerilim üslubu, karşılıklı sevgi, saygıyı yok etmekle kalmamış, onulmaz yaralar da açmıştır gönüllerde. Bu sebeple düşüncelerimizi toplumu cepheleştirmeyecek yumuşaklıkta kardeşlik üslubuyla ifade etmemiz gerektiğini anlatan çok değerli tarihi bir uyarıyı bir daha hatırlatmakta fayda mülahaza ettim bugün. Sahabeden ders almış büyük veli Hasan Basri Hazretlerinin itham üslubunu tercih eden o günkü taraftarlara yaptığı bu tarihi uyarısını gelin bugün biz de birlikte okuyalım yeni bir devreye girerken. Bilindiği üzere Haccacı Zalim bir Emevi yöneticisi ve kumandanıdır. 95 tarihinde kendi kurduğu Vasıt şehrinde 53 yaşında ölünce Haccac'ın Emevi taraftarları mateme bürünmüş, Abbasi karşıtları ise ölüm gününü bayram ilan etmişlerdi. Böylece Irak'ta iki cephe oluşmaya başlıyordu. Haccac taraftarlarıyla Haccac karşıtları. İşte bu sıralarda Haccac taraftarı bir adam çevresindeki Haccac karşıtlarına duyuracak sesle şöyle diyordu. Ya Rabbi, büyük kumandan Haccac Hazretlerinin şefaatinden beni mahrum eyleme. Bunu duyan Haccac karşıtı bir adam da düşüncesini şöyle dile getiriyordu. Ya Rabbi, cehennemliği kesin olan zalim Haccac'a taraftar olmaktan beni muhafaza eyle. Toplumun cepheleşmesini körükleyen bu iki tarafın iddiasından rahatsızlık duyan mutedil insanlar da vardı. Onlar bu aşırı iddia sahiplerine ikazlarını şöyle yaptılar. İkiniz de gidin. Büyük Veli Hasan Basri Hazretlerinden Haccac'ın durumunu sorun. Bakalım şefaate istenecek derecede cennetlik biri mi diyecek, yoksa taraftarı olmaktan Allah'a sığınılacak derecede cehennemliğin teki mi olduğunu söyleyecek öğrenin. Sonra gelin toplum içinde konuşmanızı ona göre ayarlayın. Bu ikaz üzerine iki zıt iddia sahibi tartışa tartışa Büyük Veli Hasan Basri Hazretlerine giderek Haccac hakkındaki iddialarını anlattılar. Hasan Basri Hazretleri tartıştıkları Haccac'ın durumunu fevkalade net bir üslupla şöyle açıkladı. Haccac ölürken Rabbim demiş, halk senin beni affetmeyeceğini zannediyor. Ben ise senin rahmetinin benim zulmümden çok olduğuna inanıyor, affedeceğini ümit ediyorum. Bana halkın suizannıyla değil de benim hüsnü zannımla muamele eylemeni diliyorum.
Böyle bir dua ile ölen Haccac'ın imansız gittiğini, cehennemliğin teki olduğunu iddia etmek dinen mümkün değildir. Nitekim bunca zulmün, katlin sorumlusu olan Haccac'ın şefaati istenecek derecede cennetliğin biri olduğunu iddia etmek de mümkün olmayacağı gibi. Büyük Veli bundan sonra şu uyarıda bulunur iki tarafa da. Unutmayın ki siz tarafını tuttuğunuzu cennetlik, karşıtı olduğunuzu da cehennemlik ilan etme bilgisine de hakkına da sahip değilsiniz. Düşüncenizi toplumu bölmeyecek yumuşaklıkta ifade etmeniz gerekir. Yoksa halkı cepheleştirme fitnesinin sorumlusu haline gelirsiniz bu aşırı iddialarınızla. Sakin bir üslupla yapılan bu uyarıyı dinledikten sonra Haccac'dan şefaat isteyecek derecede cennetlik olduğunu iddia eden taraftarla Allah'a sığınılacak derecede cehennemlik biri olduğunu iddia eden aleyhtarı düşünmeye başlarlar. Haccac'ın gerçek durumunu Allah bilir, biz taraftarlıkta aşırı gitmişiz diyerek tartışarak gittikleri Basra'dan bu defa yumuşak üslupla konuşarak dönerler, tahriksiz konuşma örneği verirler topluma. Hasan Basri Hazretlerinin şu cümleleri çok önemli gibi geldi bana. Siz tarafını tuttuğunuzu cennetlik, karşıtı olduğunuzu da cehennemlik ilan etme bilgisine de, yetkisine de sahip değilsiniz dinen. Toplumu cepheleştirmeyecek yumuşaklıkta ifade edin düşüncelerinizi. Yoksa halkı cepheleştirmenin sorumlusu olmaktan kurtulamazsınız bu zıt iddialarınızla. Ne dersiniz, bize de bir şeyler fısıldamış oluyor mu bu tarihi uyarı? Ülkemizdeki birlik beraberliğimizi korumak için hepimizin kardeşlik üslubuna ihtiyacımız yok mu? Üslubumuzu kardeşliğimizi incitmeyecek, muhataplarımızı küstürmeyecek yumuşaklıkta ayarlamamız gerekmez mi? Aksi halde kardeş toplumu karşıt toplum haline getirme vebaline yüklememiz söz konusu olmaz mı? İnanmış insanların kardeş bir toplumu karşı toplum haline getirmenin vebalini yüklenmeyi göze almaları mümkün mü? Fa'tebiru ya ulil ebsar, düşünün ey basiret sahipleri, diyor Zaman Gazetesi'ndeki yazısında Ahmet Şahin.